Sizlere bir yazı okumak istiyorum. on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihli dört yüz yirmi üç sayfalık MASAK raporunda Ayhan Bora Kaplan suç örgütünün kara para aklama sistemi incelendi. Ayhan Bora Kaplan davasında T M S F tarafından el konulan otuz bir şirketten biri Ay Yıldız Tünel Ekipmanları İmalatı Mühendislik Sanayi ve Ticaret A Ş. Bu şirketin sahibi Ozan Can Yıldız görünüyor. MASAK raporunda Halkbank'ın bu şirkete kredi yağdırdığı bir tabloyla anlatıldı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında yirmi beş kez kredi verilmiş. Kamu Bankası'ndan, yani Halkın Bankası'ndan mafyanın şirketine verilen toplam kredi dört yüz seksen milyon beş yüz on beş bin Türk lirası. Halkbank mafyanın kara parasının aklandığı Ay Yıldız Tünel A Ş'ye bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde tek seferde yüz elli milyon T L kredi vermiş. Üstelik Ay Yıldız Tünel A Ş bu kredi karşılığında Desolar yedi Limited şirketinin hisselerini rehin göstermiş. MASAK, Ayhan Bora Kaplan ile ilgili raporunu hazırlarken Halkbank'tan yüz elli milyon T L kredi verilirken hisseleri rehin alınan Desolar yedi şirketinin değerleme raporunu istedi. Elbette bir banka kredi karşılığında kendisine rehin verilen bir şirketin değerini önceden analiz etmiş olmalıydı. Ancak Halkbank yurttaşın parasını mafyaya verirken şirket değerleme raporu bile hazırlamamıştı. Sadece şirketin yüz elli milyon T L'nin çok altında olan cihaz ve ekipmanlarına dair göstermelik bir rapor kredi dosyasına konulmuştu. Hayali değerle yüz elli milyon T L kredi almışlar. Kamu Bankası halkın parasını mafyaya peşkeş çekmiş. MASAK raporunun devamında Desolar yedi şirketinin satışının muhafazalı bir satış işlemi olduğu anlatıldı ve kara para aklayan şirketin aldığı yüz elli milyon T L krediyle sermaye arttırımına gittiği tespit edildi. Raporda yüz elli milyon T L'nin şirketin sahibi görünen kişiler tarafından yağmalandığı kalem kalem anlatıldı. Birbirlerine yirmişer milyon T L göndermişler. Ayrıca el konulan Darma Enerji A Ş isimli şirkete de Halkbank kredi yağdırmış. Bu şirketin iki bin yirmi bir yılında cirosu sadece üç bin beş yüz kırk Türk lirası. MASAK raporuna göre Halkbank bu şirkete yirmi sekiz Mart iki bin yirmi ikide yirmi beş milyon Türk lirası, bir gün sonra yirmi dokuz Mart iki bin yirmi ikide yine yirmi beş milyon Türk lirası, bir gün sonra otuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde yirmi dört milyon beş yüz bin Türk lirası ve on üç Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yirmi milyon beş yüz elli bin Türk lirası kredi verdi. Bu paralar şirket hesaplarında gezdikten sonra Fatih Akgül'e ait olan ESAK gruba gönderildi.
MASAK raporunda şöyle denildi. Şirketin bilançosunda pasif kısmında yüz milyon T L'ye yakın olan banka kredisi haricinde büyük tutarlı kaleme rastlanılmadı. Yani kasası boş mafya şirketine kamu bankasından para aktarılmış. Bu kredilerde imzası olan Halkbank Ankara birinci Bölge Koordinatörü Kubilay Özdül'ün İçişleri Bakanlığı'nın talebiyle açığa alındığı öne sürüldü. Halkbank ise bu iddialar üzerine bir açıklama yapmıştı. Açıklamada bahse konu şahıs ve ortağı olduğu şirketlere belirtilen tutarlarda ve teminatsız kredi kullandırımı söz konusu dahi değildir. Eski bölge yöneticimizin görev değişiminin söz konusu işlemlerle hiçbir ilgisi bulunmamaktadır denildi. Ancak MASAK raporu Halkbank'ın Ayhan Bora Kaplan kara para akladığı şirketlere en az beş yüz elli milyon beş yüz on beş bin T L kredi verdiğini ortaya koyuyor. Peki Halkbank neden Kubilay Özdil'e sahip çıktı? Yoksa skandal daha yukarılara mı tırmanıyordu? Bu satırlar beş Haziran iki bin yirmi dört tarihli BirGün Gazetesi'nde Timur Soykan imzasıyla yayımlandı. Ancak aynı gün yargı eliyle sansürlenerek jet hızıyla erişim engeli getirildi. MASAK raporuna dayanarak yazılan bir haberin sansürlenmesi basın özgürlüğüne vurulmuş bir darbedir, susturmadır. Tarihe not düştüğüm bu meclis tutanaklarını gerçeğin peşinde koşan, gücün karşısında eğilip bükülmeyen,
Bağlayalım.
tarihe not düştüğüm bu meclis tutanaklarını gerçeğin peşinde koşan, gücün karşısında eğilip bükülmeyen cesur gazetecilere adıyorum, saygılarımı sunuyorum.